Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Selim Sav, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaptığımız bu pirinç çubuğun içine içeriğini koyacağız. Yani bazı malzemeler koyacağız. O malzemeleri sizlere tanıtayım arkadaşlar. Şöyle en baştakinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane malzememiz var arkadaşlar. Bunları koyacağız. Şunlar da yaptığımız çubuklar. Bu şu ortadaki civalı çubuk. Civa sallanıyor içinde. Şu pirinç çubuk. Şu da arkadaşlar 304 kalite 304 kalite paslanmaz çubuk. Şimdi şu malzemeleri bunun içine koyup şöyle vidayla kapatacağız arkadaşlar. Malzemelerimize gelelim, sizlere biraz malzemelerden bahsedeyim. Şu çubuğumuzu bir alayım bir. Şöyle bir çekelim. Şu arkadaşlar bu malzeme tesbih, cam yani. Şu malzemede arkadaşlar bu cep telefonlarında kullanılan bak şuralarını. Şuralarını görüyor musunuz? Bunların hani hoparlör yerleri var. Ondan sonra mikrofon şeyleri bak şuralara dokunan bunun bir soketi var. Bu malzemede o malzeme arkadaşlar. Bu titanyum. Titanyum aside ve tuza dayanıklı, korozyona dayanıklı. Şu arkadaşlar şöyle yaklaştırayım netlerse. Titanyum. Şu tungsten. Tungsten bu ampullerin içinde, bu armut ampullerin içinde o kızaran tel. Kaynak argon kaynağında da kullanılan şey iğne. Biz iğne deriz. Argon kaynağında kullanılan tungsten. Şu arkadaşlar kaynak curufu, elektrik kaynak curufu. Şu bu alüminyum oksit arkadaşlar. Bu alüminyum oksit nerede kullanılır derseniz bu da kaynakta kullanılıyor. Bu da argon kaynağının fincanı. Şu parçalarda, şu malzemelerde arkadaşlar telefon net çekmiyor ama şöyle net çekerse, evet şöyle geçeyim biraz daha şöyle bir ışık olsun. Karanlığa düşüyoruz. Evet. Bu da şu diyotun tam arasında olur arkadaşlar. Bunlar da o malzeme. Bu elektriksel elektriği bir tarafa geçirir, bir tarafa geçirmez bu diyot. Şunlar da seramik kapasitör. Şunlardan arkadaşlar. Şunların ikisini kullandım.
Bunlar da kapasitör. Bunlar da film kapasitör diye geçiyor arkadaşlar. Bunlar da alüminyum malzeme. Onlar da şu. Şu malzeme. Evet arkadaş, şimdi içeriğimizi çubuğumuzun içine koyalım. Koyduktan sonra arazi tersleri var. Bir de şöyle bir boş bir çubuğumuz var. Boş bu. Herhangi bir şey yok bunun içinde. Bu yalnız şeyle, siz söyleyin. Bu borunun dış yüzünde alüminyum, bu alüminyum kaplı arkadaşlar. Bir de böyle bir boş çubuğumuz var. Bunları tabi arazide deneyeceğiz. Arazide deneyip göreceğiz. Evet arkadaşlar. Malzemelerimizi koyalım. Bir tespih camı buna, bir tespih camı buna. Telefonların içinde kullanılan altın suyuna batırılmış iletken malzeme, iletkenliği daha çabuk arttırsın diye altın suyuna batırılmış. Altın koyacak halimiz yok arkadaşlar. Altın zaten altın piyasası uçtu gitti. Titanyum bir parça. Bir parça da buna. Tungsten bir parça buna. Bir parça buna. Kaynak curufu bir parça buna. Bir parça buna. Şu alüminyum oksit. Alüminyum oksit. Alüminyum oksitten yapılan, biz fincan diyoruz arkadaşlar buna. Kaynakta kullanılır, argon kaynağında. Çok sert bir malzeme arkadaşlar. Diyot. Diyotun içindekiler. Şu diyot. Seramik kapasitör. Kapasitörün arkadaşlar hani elektriği depoladığı, yani elektriği filtreliyor. Yani bizdeki bu kinetik enerjiyi de filtreleyip belki yani <laughs> filtreleyip belki direkt altına da gidebilir arkadaşlar. Deneyeceğiz işte. Deneyip göreceğiz arkadaşlar. Malzemelerimizi koyuyoruz. Abi gidip de bulacak diye ben bir şey demiyorum. Test edeceğiz. Siz söyleyin arkadaşlar. Pinpoint'unu da o devre şemasını yapamadık. Şey, göz lamba yani led lambayı yapamadım. Yalnız başlığı biraz küçültüp küçültme işlemini yaptık. Başlığı küçülttüğümüzde arkadaşlar siz söyleyin.
22 ayar bileziğe de, bilezik demişim. 22 ayar yüzüğe de ötüyor arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi şöyle. Bir de bunun artı seksisi olacak arkadaşlar. Onları da artık arazide test edip göreceğiz. Civatalarını sıkalım. Söktak söktak yapılır arkadaşlar. Deneme yanılma. Daha olmadı bu içerikleri çıkardırız. Daha böyle değişik değişik içerikleri de koruz. Oo, iyice ağırdı, iyice ağırlaştı arkadaşlar. Evet. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.